Selam dostlar, ben Görkem. Underground 2'nin 3. bölümüne karşınızdayım. Giriş yapalım. Bu bölümü önceki bölümden biraz daha kısa tutabilirim. Belli olmaz. Önceki bölüm 15 dakikaydı. Bence güzeldi de. Şöyle bir. Direkt sprint yarışı var. Hemen gidelim oraya. Aracımızın sesi artık değişiyor bakın. Önceki bölümde modifiye etmiştik iyice. Sprint yarışı. Kolay, basit. Böyle de çok hızlı bir giriş yaptım ama olsun. Evet, ikinci tekrar. Bol bol nitro alalım bu sefer.
Evet evet, kazandık. Bak şu Redline ses çok güzel bakın arkadaşlar. Şu bu şehirdeki Street X yarışına da gideyim. Sonra artık bir fotoğraf çekinelim bence. Artık bir fotoğraf çekinmeye başlayalım. Şöyle girelim. Street X yarışına. Evet, nasıl olduysa dikkat çekiyoruz. Stok arabayla. Seviyeyi siz düşünün. Ki Lexus falan da var. Miata var. Ama şu Miata'nın dönüşe bak aga ya. Evet, ikinci tekrar. Evet, üçüncü grind. Üçüncü tekrar yani. Yalnız bu ayıptır ama ya. Sanki daha önce hiçbir şey yapmamışım gibi. İntikam alındı. Aa, çıldırmaya başladı o hakikaten. Duvarlar vura vura geliyor.
Oğlum, yandan yandan gel lan. Bak burada oraya unutmazsam eğer MP zoom atacağım. Evet. Yendik arkadaşlar ama 3. 3 tekrar şey oldu. Ve UR'de yarış açtık bir tane daha. Ama başlarım. Ben gidiyorum. Fotoğraf çekeceğim. Hazırız. 2 dakikada önce oraya gitmemiz gerekiyor. Neresi orası? Çok rahat. Burası daha rahat. Allah'ın yapay zekası. Hazırlan.
Nice, you just scored the cover of Turbo. Hey, you're gonna like this. Get your ride into the zone and move it around while changing the angle of the camera. When you're happy with the setup, press the camera button and take a shot.
En iyi açı bu gibi ya.
What you snap will show on the cover of the next mag.
Arkadaşlar.
Now get at it. You don't have all night.
İyi bir açı. Şöyle natural bir açı olduğu için direkt aldım. Evet. Başlıyoruz bunu da.
Bu arada dostlar, videoyu buraya kadar izleyen net vardır. Hatta sonuna kadar izleyen bazıları, birkaç kişi var. Onların canını yerim. Ya dostum, şu ana kadar gördün. Ama bir de ben Hasan'a hatırlatayım. Şu ana kadar zaten <laughs> ekranda gördün ama bir like, yorum atar mısın? Buna ihtiyacım var. Like'a algoritmaya girmek için ihtiyacım oluyor. Yoruma da senin düşüncelerin için. İkisi de bana algoritmada yardım ediyor gerçi. Yani bunları yaparak bana bir destek olabilirsin. Kanala da bak, hoşuna giderse abone olabilirsin. Hani bazen like, yorum atmayı unutabiliyoruz. Ben de unutuyorum ara sıra. Bazı kanalları izlerken atmayı ama benim için daha çok önemli çünkü bir izleyici kitlemiz daha tam oturtamadım. Onu diyeyim. Daha küçüğüz yani. Bu yüzden de algoritmaya girip rastgele izleyici almamız çok önemli. Bu durumda da senin like'ın ve dislike'ın bizi çok fazla etkiliyor. Yüksek ihtimal daha ilk yarışın başlarına falan koydum. Belki 20-30 saniye falan yemiş olabilirsin yani. Like. Birazdan veya da şu anda çıkan like ekranını. Allah'ın olasılığı. İşte böyle taktik yaparlar adama. İşte böyle aracımızın yere bir gücü yetmiyormuş gibi ya. Arkadaşlar. Ne bu? Oo, bir tane daha şey geldi. Bakalım. Evet. Bizi bir daha fotoğraf çekimine çağırıyorlar.
Reps from the Sport Compact car are on location tonight, and they have a hot model for the winner's hood. Incentive enough?
Bu arada şu an videoyu izleyen kişi senin hoşuna gitmeyecek ama bu ikinci bölümde spoilerını vereceğim dediğim oyun Dead by Daylight'tı. Diyeyim. Yani şu anda yaklaşık bir iki bölümümüz var. Yaklaşık 5-6 bölüm çekeceğim onu da kanala. Yani 1-2 ayda Dead by Daylight izleyeceğiz. Oynayacağız kanalda.
Say goodbye to stock.
Sen izleyeceksin.
Slamming and dressing is what it's all about. Make your ride distinct by throwing on body mods.
Güzel ya. Çok fazla abartmadan.
Böyle yapalım bunda. Hood koymayacağım herhalde ya. Oyun hoodları çok hoşuma gitmiyor. Far da koymayacağım bu arabaya. Arka farda şu bir fena değil. Güzel durdu. Stoplar güzel. Egzoz çok gerekli değil. Jant değişelim ama. Big is better. Bir de boyayalım arabayı. Şeyde, bu kırmızı dükkana gidelim. Havuzun oradaydı. Arada böyle buglanabiliyor arkadaşlar bu nitro çıkışı.
Hey, people will bag on a whack ride, so do yourself a favor and convince them that you're not borrowing your daddy's car. Making your ride stand out is what it's all about, so customize your ride with a color change.
Sadece ana renkleri boyayabiliyoruz şu anda. Nasıl? Evet, onları güzel durmuyor ya. Şöyle ayrı farklı bir renk yapalım bu arabayı. Bu çıkarmalar falan öyle tek tek güzel olmuyor arkadaşlar. Aracın rengi dışı falan güzel oldu. Bakın bu arada bu arabayı olabildiğince spoilersız kullanalım bence. Çünkü orijinali güzel. Ufak bir şey var zaten. Çıkıntı var sadece. Hemen gidelim şu sarıya. Ya sarıya gitmişken bir de performans parçalarına da gideceğim. Hazır şey de açık. Yolda açık oranın.
Çok fena kaldık ya. Bakın şimdi buraya bir girelim bakalım ya. Araca bir şeyler yapabilecek miyiz?
Hey, swap out stock parts with aftermarket.
İki yok.
Upgrade the brains of your ride.
Bu yok.
Hey, tighten your gearbox, harden your suspension, and slice through turns by upgrading your stock parts.
Bu yok. Hala yok. Yani bu elimizde yok. O elimizde yok.
Elinize vereyim o zaman, o yok bu yok.
Buraya net onu koydum şu an, değil mi? Yani 2 dakikada buraya git diyor. Nereye? Şöyle aktive et şunu. Oo, kapı açmışız. Arkadaşlar artık ünlü olduk ya. Dergiler falan çıkıyoruz. Hazır buraya gelmişken şu yarışlarda bir girelim. İki tane yarış var. Bakayım. Yani bu son bir yarışa da bir gireyim. Sonrasında artık kaydı kapatacağım. Bakın bakın arkadaşlar. Nasıl dikkat çektik. Onlar nitro ile kalksa da biz onlardan daha hızlı kalktık.
Seni kayışığı gibi attım. Biraz avans arkadaşlar rakiplere. Biraz da şöyle nitro çekelim bundan. Hop. Ne oluyor lan? Uçtu bir anda. Adam bir anda uçtu gitti. Dalga geçtiğim Seiko şu an kıçımda. Ama hayır. Böyle bir senaryo daha yaşanmaz. Lan o araba ne uçtu öyle ya? Burada varmış bazı şeyler arkadaşlar. Tam video sonunu yapacakken geldim buraya. Şöyle lastik falan takalım. Buranın elinde varmış. Biraz boku çıktı esprinin ama olsun. Bir şu anda turbomuz yok.
Bir dyno ayarı yapayım. Hızlı.
Every track.
Evet dostlar. Underground'ın 3. bölümünden şimdilik bu kadardı. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.